H D P'de iki dönem milletvekilliği yapan isim, Yeniden Refah Partisi'ne katıldı. H D P'den yirmi beşinci ve yirmi altıncı dönemlerde Mardin ve Batman milletvekilliği yapan Mehmet Ali Aslan, Yeniden Refah Partisi'ne, Y R P, katıldı. Y R P üçüncü Olağan Büyük Kongresi, Ankara Arena Spor Salonu'nda, seksen bir ilden delegelerin katılımıyla gerçekleşti. Kongrede eski H D P milletvekili Mehmet Ali Aslan Y R P'ye resmen katıldı. Y R P Genel Başkanı Fatih Erbakan, Aslan'a rozetini taktı. Aslan ayrıca, Merkez Yürütme Kurulu üyeliğine de seçildi. Y R P rozeti takılan Mehmet Ali Aslan, partinin politikalarını benimsediğini ve parti teşkilat çalışmalarına aktif destek vereceğini söyledi. Fatih Erbakan yeniden genel başkan seçildi. Öte yandan Fatih Erbakan da kurucusu olduğu Yeniden Refah Partisi'nin üçüncü Olağan Büyük Kongresi'nde delegelerin bin yetmiş sekizinin oyunu alarak yeniden genel başkan seçildi. Kongrede yapılan genel başkanlık seçiminde bin seksen üç delege oy kullandı. Fatih Erbakan, bin yetmiş sekiz oy aldı, beş oy geçersiz sayıldı. Erbakan, partisinin üçüncü olağan genel kurulunda geçerli oyların tamamını alarak tekrar genel başkan seçildi. İktidar olmaları durumunda vaatlerini gerçekleştireceklerini vurgulayan Erbakan, milli görüşün elli yıllık unutulmaz hizmetlerini kefil gösteriyoruz. Söz veriyoruz, Türkiye'yi yeniden iş, aş ve bereket dolu bir ülke haline getireceğiz. Türkiye'yi yeniden yaşanabilir kılacağız. Yeniden büyük Türkiye'yi kuracağız, diye konuştu. Kongreye, A K Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş, C H P Grup Başkan Vekili Murat Emir, İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Enver Yılmaz, Gelecek Partisi Genel Başkan Vekili Ayhan Sefer Üstün, Saadet Partisi Genel Sekreteri Cafer Güneş, Ses Partisi Genel Başkanı Atıf Özbey, Filistin'i temsilen Zahir Elbek ile yabancı misyon temsilcileri katıldı.